Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bazı bebeklerimin yavaş büyüdüğünü fark ediyorum ben. Onun da nedeni toprağının çok fazla böyle taşlı ve çok fazla geçirgen olmasından kaynaklı. Şöyle bir durum oluyor. Bakın bebekler hepsi köklendiler. Bakın köklendiler fakat toprak çok iri taneli şu anda. Bebeklere uygun bir toprak yapmamışım maalesef. Bu benim düşüncesizliğim olmuş. Veyahut da o anda elimde olan hazırda tek bu toprak kalmış, kokopitim yokmuştur. Sonradan yaptığım yaprak pardon toprağımı, saksılarımı daha yumuşak ve geçirgen olmasına dikkat ettim. Bebekler böyle çok fazla drenajı fazla olan saksılarda kökler tutunamayabiliyor, havada kalabiliyorlar. Dolayısıyla topraktan da ihtiyaçları olan besini, vitamini alamayabiliyorlar. Burada da öyle. Bu da benim çok uzun zamandır bu saksımda olan, bakın bunun da drenajı çok fazla. Bunlar da bebekten, yapraktan olma her biri. Biraz toprağını eğer yaprak yatırıyorsanız, şurada mesela şöyle yaprak varsa bunu böyle taşlıdan ziyade, böyle drenajı yüksekte, yüksekten ziyade şöyle biraz daha kokopit ağırlıklı, böyle yumuşak, hemen tutunabilecekleri bir toprak hazırlamakta fayda var. Eğer bebeklerinizin daha güzel, daha çabuk yapraktan kök bebek verdiğinde tutunmasını, büyümesini istiyorsanız böyle yapmalıyız. Uzun zamandır aklımda fakat bir türlü fırsat olmadı. Kokopitim de aslında yetersiz. Çok az var ama olduğu kadarıyla sizlerle yine beraber bunun değişimini yapacağım. Bugün şöyle bir baktım, gerçekten çok şu küçük yapraklı olanlar kökleri bakın hepsi şöyle bakın havada kalmışlar. Baya bir büyümüş rozet olarak ama kökler tutunmakta sıkıntı çekiyor maalesef. Bunları dikkate alırsak daha iyi olacaktır. Bakın şurada göstereyim. Görüyor musunuz? Kökler uzun uzun uzamış fakat toprağa tutunamamış. Tutunacaktır. Tutunmaz değil. Muhakkak tutunacaktır ama çok yavaş olacaktır. Çok yavaş. Yavaş olursa da bebekler yavaş büyüyecektir. Yani bunlar kaç aydır, ne zaman Ağustos'ta aldık birçok yaprakları ve anca bu kadar oldular.
Daha hızlı büyümeleri gerekirdi. Bu yine iyi fakat böyle küçük yapraklar daha sıkıntı çekiyor. Ne kadar büyük olursa yapraklarınız bebek yatırırken o kadar iyi oluyor arkadaşlar. Şöyle mesela bunu şaşırtma yaptım. Bunu da çok böyle drenajı yüksek bir şeye dikmiştim. Kuru toprağa, şöyle yani şöyle taşlı bir toprağa. Bunu buna bile hafif kokopit ilave ettim arkadaşlar. Böyle bakın, Hindistan cevizinin e, kabukları bunlar. Böyle kokopit var bunda. E, ve farkı bariz e, gördüm. dört beş gün oluyor. dört beş gün olmasına rağmen e, daha böyle bir dirilik geldi, canlılık geldi bitkilerime. Hemen fark ediyor, rengiyle olsun böyle renk ve form düzelmeye başlıyor. Bakın bu da e, kokopit ağırlıklıydı. Bunların bebekleri bakın arkadaşlar, toraman toraman olmuşlar. Bu hem köklenmek için böyle bir toprak yaptım buna ben. Çelikti bunların hepsi. Hem köklendiler hem yaprakları köklendi ve tutundular. Şöyle rengarenk toraman toraman bebişleri var. Bakın bunlar çok fazla taşlı değil. İçinde kokopit ağırlıklı olanların bebekleri daha güzel oluyor. Ama e, bir süre sonra e, şaşırtma yapmakta fayda var arkadaşlar. E, şaşırtma yaparak, e, toprağını değiştirerek içine e, daha besin değeri yüksek katkılar da koyarak, vitaminler koyarak hemen fark edecektir. Bakın görüyor musunuz? Kökler tutunamayınca böyle kuruma oluyor arkadaşlar. Bunlar kurumaması lazım. Bunlar toprağa bir an önce tutunup, eğer kökler kurursa bitkiyi kaybederiz. Bu da e, bu sene benim böyle bir e, nedenini bir türlü bulamıyordum. Dikkatimi çekti. Böyle küçük yapraklılarda drenajı yüksek toprak e, tercih etmemeliyiz. Bu çok önemli. Büyüklerde olabilir. Şöyle büyük rozetlerde yüksek drenajlı olmasında fayda var. Bakın genelde topraklarım yüksek drenajlıdır ama bebeklerde daha e, yumuşak toprağı tercih etmeliyiz. Bakar mısınız şunun güzelliğine, nasıl tombiş tombiş olmuşlar böyle üst üste. Şöyle bakın. <clears throat> Bakın burada da daha bakın yaprak bebek vermiş. Yaprağı kurumak üzere ama daha kök yok arkadaşlar. Böyleyken de yaprakları bebeklerden sakın ayırmaya kalkmayın. Ee, bütün bebekler dağılıyor. Elimiz durmuyor maalesef. Bunu seviyoruz böyle. Ama e, sabırlı olmalıyız. Bakın otlar çıkıyor yavaş yavaş. Bunları küçükken koparması kolay. Büyümeden koparılırsa güzel olur. Bir yandan bebekler hep böyle. Bakın bu çiçek sapı. Bu çiçek sapını da şöyle şuradan şöyle elimle kırıvereceğim. Şu an makasım olsaydı iyiydi. Şöyle tepesindeki çiçeği alalım. Alttaki bebekler daha hızlı büyüsün. Melakoların güzelliğine, bebişlerin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller. Ama e, fark var arkadaşlar. Büyüme artık hızlandı. Bunlar da böyle elimdeki olan Magic Red'lerim. Bunlar burada büyük büyük. İnşallah kocaman kocaman olurlar. Arkasından aldığım farklı e, türler, e, Purple Pearl, e, Metallica Pearl, onlar da e, güzel olacaklar. Bakın pembe pembe oldular. Aslında çok güzel yansıyor renk de. İyice ortalardan renk yapmaya başlamışlar. Burada bir tane de kalanşom var. Kalanşo güzelim, tepeyi kırdım. Altlardan bebekler geliyor yaprak aralarından. Bu da güzel oldu. Burada da şöyle bir tane. Bunun adını gerçekten tam olarak bilmiyorum. Bunu da e, çok uzun zaman öncesinde Curly Lux diye almıştım. Çok güzel kızarıyor bu da. Çilli çilli. Şöyle bir tane sarkan verigatalı tesbih çiçeğim var. Şu da çok güzel renklendi. Şu krasula çok tatlı oldu. Şu büyümedi. Şurada dibinde büyümedi. Bunlar da e, Vera Higgins arkadaşlar. Bunları e, Bitkisel Hayat kanalının sahibi Deniz Hanım'dan aldım.
Bana bunları hediye gönderdi kendisi. Gönlü zengin kardeşim benim. Şunların çiçeklerini şöyle görünce hemen koparalım arkadaşlar. Çiçek istemiyoruz bitkilerimizde. Ama görmek istiyorsanız da yine siz bilirsiniz ama bitkileri yavaşlatıyor bunlar. Buraya şöyle bir köklenmesi için çelik koymuşum. Bakın şurada çok güzel rengi olacak bu çiçeğin. Bu Clara'ymış arkadaşlar. Clara. Hiç hatırlamıyorum Clara aldığımı ben. Ama ismini bilmeyerek aldıysam da sağ olsun bilen arkadaşlar Clara olduğunu söylediler. Bunlar da en son diktiklerim biliyorsunuz. Böyle yeni aldığım türler. Birlikte şu sırayı diktik. Şunları önceden dikmiştim. Burada da var bir tane çiçek sapı. Bunu da buradan kırmak istiyorum. Şöyle çiçeğini de şöyle yanına bırakacağım. Belki köklenir, dikerim. Bu e, tesbih çiçeğimden e, çok çelikler aldım arkadaşlar. Şimdiye kadar bu bayağı büyük olurdu. Fakat e, çelikler alarak e, başka saksılarda da büyümesi için çoğaltıyorum. Güneşi çok seviyor. Güneşi, suyu seviyor arkadaşlar. Renkleri çok güzel oluyor. Bunun da pembe pembe çok tatlı bir renk. Bunu da çok çok isteyerek, arzu ederek almıştım. Minnacıktı şöyle, e, ne kadar diyeyim, şöyle küçücük küçücük bir daldı gerçekten aldığımda. E, birincisini kaybettim. İki kere aldım. Evet, büyüyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz? Artık abla oldular bunlar. Şu hangisi bilmiyorum. Şu çok güzel. İsimlerini e, türler çoğaldıkça e, unutuyoruz. Hatırlayamıyorum gerçekten. O kadar fazla ismi aklımda tutamıyorum. Şöyle bakın, badem şekerlerimiz güzel. Bunlar da pembesi, pembe olanlar. Hepsi bebekten, tek minnacık yapraktan büyüdü bunlar arkadaşlar. Artık bunlar da hızlı büyüyeceklerdir. Krasulam çok güzel, böyle bonsai gibi oldu.
Burada Albert çelik almıştım arkadaşlar. Tepe çeliklerini aldım. Buradan hep bebekler geliyor gördüğünüz gibi. Bu da çok güzel olacak. Bebeklerim büyüyor arkadaşlar. Bu çok sevindirici, çok mutlu edici. Ee, şu anaç benim e, büyük olarak kendime ayırmıştım. Bunların yaprakları da çok güzel e, bebek verdi. Hepsi büyüyorlar. Debiler pembe pembe. Bu renkleri seviyoruz ya. Bu renkler bizi çok mutlu ediyor. Ee, hava çok soğuk, buz gibi. Bakın Nobel çok güzel kapandı. Böyle gül formunu aldı. Rengi çok güzeldir Nobel'ın. Kırmızı kırmızı, pembe pembe olur. Şu da çok güzel. Ay kim acaba? Hiç isim söylemiyorum artık farkındaysanız. Emin olmadıklarımın ismi şudur budur demiyorum. İnsanın e, kafası karışıyor artık. Şurada da çok güzel var bir tane. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Çok üşüdüm. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, yakında yine bebekleri şaşırtma videolarıyla devam edeceğiz. Saksı değişimlerine, bebekleri e, yeni yerlerine, kalıcı yerlerine, tekrar yeni topraklarına dikim videoları çekerim. Ama çok soğuk arkadaşlar. Ellerim dondu dondu. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.